Efendim geçmiş olsun diyelim
Okeysek tamam.
Oğuzcuğum biraz eğilir misin?
öncelikle. Duygularınızı alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Biraz eğilir misin? Rica ediyorum. Oğuzcuğum ayrılmıyor.
Dünden bugüne beni Türkiye'nin 7 bölgesinden sinema salonları sahipleri aradılar.
Ayrıl ayrıl ayrıl.
Zeynep kameranın içine giriyor.
Filmin akıbeti ne olur diye.
Aşkım benim de içimde var.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle olmaz.
Biliyorsunuz bir film daha bundan 3 ay önce maalesef vizyona girmedi.
Şöyle açabilir miyim?
Prestij meselesi 3 Şubat'ta yaklaşık 1500 salonda sinema severlerle buluşacak.
Hanımefendi. Bir adım daha gel yanıma. Onu da çek. Onu da çek.
Ve bu filmi milyonlarca insan bekliyor. Üzgünüz aile olarak. Keşke iş buralara gelmeseydi. Çünkü bu büyük film için çok büyük emekler sarf ettim. Çok çalıştım. Beni zaten insanlar biliyorlar. Yapmış olduğum filmler zaten milyonlarca insan tarafından izlendi. Ben filmlerimde hiç kimseyi karşıma almam, kimseyi kırmam. Zaten bütün filmlerim özgün hikayeleri, gerçek hikayelerdir. Bu film de gerçek bir hikaye, samimi bir hikaye. Bütün aile yanımda zaten film çekimlerinde. Biz sadece bu filmler için yan yana gelmedik bu arada. Hilmi abi rahmetli olduktan sonra benim ailemle hiçbir zaman bağım kopmadı. Hilmi abinin en küçük oğlunu yetiştirdim. Benim bu filmde yardımcı yönetmenliğimi yaptı. Hilmi Bey'in eşi Semiha abla hem bana hem Haluk Levent'e hem Özcan Deniz'e evinin kapılarını açtı zamanında. En gariban dönemlerimizde. O da bir filmde oynadı. Misafir olarak onu da görmek istedim ben. Mustafa Topaloğlu ailenin büyüğü. Unkapanı müzik dünyasına Hilmi Topaloğlu adım atarken Mustafa Topaloğlu ile ortak bir şirket kuruyorlar. Mustafa abi tam destek bize. Oğlu Çağlayan filmde oynadı. Bugün mahkeme 16 Şubat erteledi. Filmimiz vizyona girecek arkadaşlar. Bizim için önemlisi buydu. Biz Hilmi Bey'in anısına ve Hilmi Bey'in kendisine asla hiç kimseye, benim zaten sinemamda öyle bir şey yok. Kimseye saygısızlık yapmam. Benim filmlerimi sizler biliyorsunuz, izlediniz. 3 Şubat'ta Prestij meselesi dediğim gibi sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın 9 ayrı ülkesinde, Arap ülkelerinde, Azerbaycan'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde vizyona girecek arkadaşlar. Herhangi bir sorunumuz yok.
Peki efendim, mahkeme öncesi böyle Volkan Bey'le bir görüşme durumu olmuş muydu? Hani neden böyle yaptığına dair konuştunuz mu? Bir fikir alışverişi oldu mu aranızda orta yol bulmak için?
Şimdi ben bütün ailenin bireyleri birebir görüştüm. Ben çünkü senaryo aşamasındayken Özcan'la da görüştüm, Haluk'la da görüştüm. Onlar destek sundular. Şarkıları gelip stüdyolarda okudular. Senaryoda istediğiniz kalemi oynatabilirsiniz dedim onlara. Aile de aynı şekilde. Aileden bir tek işte dediğim gibi her ailede vardır. Bu ailede böyle bir abi maalesef ortada yok. Yani ben 20 yıldır
Ulaşamadık bile.
Bu aileyle bağını koparmış. İşte bir film yaptık, ortaya çıktı. <laughs> Orada bir şey demeyeceğiz artık.
Peki başka beklentileri mi vardı?
Kısaca istenen nedir? Yani tam olarak neden böyle bir
Bilmiyoruz, onun ne olduğunu bilmiyoruz ama otobiyografi filmlerinde arkadaşlar bu yönetmen sinemasıdır. Benim kendi hikayem bu. Bu sadece Hilmi Topal'ın hikayesi değil. Filmi izleyeceksiniz. Az kaldı. Bu Mahsun Kırmızıgül'ün, Özcan Deniz'in ve Haluk Levent'in. Biz bu ülkede yaklaşık 40 milyon albüm sattık. Binlerce konser verdik.
Biraz sonra girebiliyor musun?
Yüzlerce şarkımız dillere pelesenk oldu. O yola çıkışın
Yarım oldu.
ilk hikayesi bu. Bir başarı, bir umut hikayesi bu. Ya bu umutun içinde biz yani herhangi birine asla ve asla filmde zarar verecek şeyler zaten ben yapmam. Benim sinemamda öyle bir şey yok.
Peki efendim iddiası olan sahnelerle alakalı ne söyleyeceksiniz?
Hiçbir şey yok, izleyeceksiniz. Hepsi de gerçek.
Aile de burada sonuçta yalanlamıyor efendim.
Aile burada tabii.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Yaşayan tabii.
Yani yıllar sonra böyle bir durum oldu hanımefendi.
Yok, çok girmene gerek yok.
Yani tabii aradan 20 yıl geçmiş, bu talihsiz bir açıklama ama senaryoyu ben yani biliyorum zaten. Doğru onlar yani, yalan yanlış bir şey yok. Zaten bir de zedelenecek bir durum yok. Yaşanmış bitmiş yani.
Siz de biraz gerildiniz, tansiyon yükseldi.
Ya biz ya 20 yıldır zaten biz kendisiyle görüşmüyoruz. Yani ne Gürkan'ı arar, ne beni arar, ne annemi arar. İşte Mahsun abi dediği gibi yani film vizyona girecek, piyasaya çıktı. Yani şu an babamın kemiklerini sızlatıyor. Ben 42 yaşındayım, hayatta şu an bir maddi olduğunu ben bilmiyorum. Biz şu an buradayız.
Biraz maddi bir durum olabilir mi? Beklenti içine girmiş olabilir mi?
Yok, ne alakası var? Bu babamı onurlandıracak bir şey.
Hani bir pay almayı düşünüyor.
Babamı ölümsüzleştiren bir film yani bu arkadaşlar. Ha, Volkan için.
Evet.
Ya bilmiyorum onun yani ne düşünüyor, ne yapıyor, ne ediyor. Onunla ilgili hiçbir şeyim yok. Ama dediğim gibi 20 yıldır ben soruyorum yani kardeşlerin niye aramadın sen? Neredeydin 20 yıl boyunca yani? Tam film çıkacak arifesinde piyasaya çıkıyorsun. Olmaz. Aileye zarar veriyorsun. Annem burada, kardeşim burada, yeğenim burada, Mahsun abi burada. Ergün abim burada, Gökten amcam burada. Ailece buraya gelmişiz yani biz. Sonra bu
Arkadaşlar hadi.
Son olarak siz de birlikte yönetmenlik yaptınız.
yani.
Sizin için nasıl geçti? Onu da siz neler söyleyeceksiniz?
Oğuz ayrıl, ayrıl, ayrıl.
Yani insanın kendi babasının hikayesi, Mahsun abinin hikayesi. Aslında Mahsun Kırmızıgül, Haluk Levent ve Özcan Deniz'in hikayesi bu.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl.
Babamla nasıl buluştuklarını, nasıl bir umut yolculuğunu anlatıyor aslında. Yani film tamamen bir kişinin kişisel hayatı değil. Yani ki ben de filmin içindeyim, Mahsun Hoca ile birlikte çalışıyorum. Yani diyor ki babama zarar verildi. Babama zarar verebilecek bir şeyi ben nasıl çekeyim? Anneme nasıl kabul ettireyim? Abime nasıl kabul ettireyim? 20 senedir ortada yok. Ulaşmaya çalıştık. Kendisi ulaşmadı. Ne hikmetse tam vizyona girerken bir anda ortaya çıktı. Yani
Arkadaşlar 3 Şubat'ta görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Hadi teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
İzin vermez. Ailemiz.